Güzel konuşmak o dilin konuşurlarına ait bir sorumluluktur. Yani biz Türkçe konuşurları olarak, bu milletin insanları olarak Türkçeyi güzel konuşmakla sorumluyuz. Bunu hem bir edebiyat mezunu olarak hem de bir diksiyon eğitmeni olarak önemsiyorum. Eğer bir dili konuşuyorsak o dili doğru, düzgün, hakkını vererek konuşmak bizim görevimiz. Eğer bir şeyin milliyetçisi olacaksanız dil milliyetçisi olun lütfen. Çünkü birbiriyle doğru düzgün anlaşamayan, kendini karşısındaki insana doğru düzgün ifade edemeyen ve dolayısıyla güven oluşturamayan milletler maalesef yok olmaya mahkum. Bu konuyla ilgili bir karşıtlık olacağını düşünmüyorum. Hepimizin aynı fikirde olacağını düşünüyorum. Yani sevgili dostum, iletişiminin iyi olması için, diksiyonunun iyi olması için senin haber spikeri, eğitmen falan olmana gerek yok. Bir, bu toplumun içinde yaşadığın, Türk olduğun için bununla yükümlüsün. İkincisi, iş hayatını, özel hayatını, arkadaşlıklarını yoluna koymak, daha da iyi hale getirmek istiyorsan bu bir gereklilik.